Merhaba. Sonunda sıra uzun süredir yapmak istediğim projeye geldi. Tau Cannon veya Gauss silahı. Ne demek isterseniz. Önce Gauss silahının çalışma prensibinden bahsedeyim. Yani coil gun, Türkçesiyle bobin silahı da diyebiliriz. Tüm olay aslında elektromanyetizma ile mermiyi ivmelendirmeden ibaret. Bir namlu etrafına belli aralıklarla sarılmış birbiriyle bağımsız bobinler manyetik alan oluşturur. Mıknatıs, bildiğimiz elektromıknatıs ve mermiye ivme kazandırır. Merminin mıknatıslanan bir metalden yapılması gerektiğini söylememe gerek yok herhalde. Merminin tek bir bobin içinde takılı kalmaması için mermi hangi bobinde ise o bobini aktif edip bobinin sonuna varmadan merminin bulunduğu bobini tekrar deaktif ederek diğer bobin içinde aynı şey yapılır. Aksi takdirde mermi bobinin yarattığı mıknatıs etkisiyle bobine gelip orada takılı kalır. Bir de railgun var. Türkçesiyle elektromanyetik top. Onun konumuzla alakası yok. İkisi karıştırılabiliyor. O yüzden belirtmek istedim. Şimdi Half-Life'deki silah böyle bir şey değil. Adı neden Gauss diye soranları duyar gibiyim. Gauss ismi Carl Friedrich Gauss'tan geliyor. Kendisi manyetizma ve elektrik konularında inanılmaz çalışmalara sahip tüm zamanların en iyi matematikçilerinden biridir. Fakat bu Gauss silahı ile oyun içinde kullandığımız silahın farklı olmasını hala açıklamıyor. Sebebi şu. Valve Half-Life'ın geliştirme sürecinde Tau Cannon yerine Gauss silahı düşünmüştü. Daha sonra bu fikirden vazgeçip Tau Cannon olarak yaptılar. Ama oyun dosyalarında silahın ismi değişmediği için böyle bir tutarsızlık var. Peki Tau Cannon nedir? Asıl ismiyle X V L on dört elli altı. Tau Cannon, Tau parçacığı ateşleyen bir silahtır. Konu açılmışken Tau parçacığından da bahsedeyim. Tau bir atom altı parçacıktır. bin dokuz yüz yetmiş dört ile bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında Martin Lewis Pearl ile Stanford Doğrusal Hızlandırıcı ve Lawrence Berkeley Ulusal Laboratuvarları ortak grubunda meslektaşları ile yaptıkları deneyler sonucu tespit edilmiştir. Tüm temel parçacıklar gibi Tau'nun da zıt yüke sahip bir antiparçacığı vardır. Bu antiparçacık anti-tau veya pozitif tau olarak da bilinir. Tau'nun yarılanma ömrü yani half-life'ı, sırf bunu söylemek için bunları anlattım bu arada. Neyse. Tau'nun half-life'ı iki virgül dokuz çarpı on üzeri eksi üç saniyedir. Yakıt olarak zayıflatılmış uranyum kullanır. Zayıflatılmış uranyum santimetre küp başına on dokuz nokta bir gram olduğundan dolayı roket ve uçakların karşı ağırlığı olarak kullanılır. Ayrıca radyoterapi cihazlarında, zırh yapımında, nükleer başlıklarda, tank mermisi olarak ve daha çok birçok alanda kullanılır. Mesela X V L on dört elli altı. Tau Cannon'ın iki farklı atış modu vardır. İlkinde havada sarı ışınlar olarak görülen tau parçacığı atar. İkinci modda ise çok daha güçlü parçacık oluşturmak için enerjiyi üstünde bulunan dönen kapasitöre yollar. Fakat on saniye içinde ateşlenmediği takdirde kapasitör kendini deşarj eder. Bu deşarj odaklı olmadığından kullanan kişiye büyük
Minor fracture detected.
Ayrıca şu üç bir mikrofisyon reaktörünü ilk startı vermek için kullanılır. Mikrofisyon reaktörü şöyle bir şey bu arada. Neyse tamam artık, bence yeter bu kadar bilgi. Oyun içi görüntü alırken bir şey dikkatimi çekti. Bu lazerler üstündeki bilgi. Hemen bakayım neymiş dedim. E bunları hatırlıyorum ben. Half-Life Opposing Force'da da vardı. Tamam artık yeter Cankut. Anladık. Half-Life gerçek bilimsel dayanıklara sahip bir oyun. Anladık. Önce neye ihtiyacımız var? Yapacağımız prop'un modeline. Yapacağınız şeyin çok büyük ihtimal modelini internette bulabilirsiniz. Fakat internette bulamadığınız bir şey olduğu takdirde oyun içinden model nasıl alınır onu göstermek istiyorum. Ben daha önce dosyaları hazırladığım için size başta anlatacağım. Bu yüzden hepsini siliyorum. Her şeye sıfırdan başlayacağız. Sağ klik özellikler, yerel dosyalar, göz at, tam ekran, B M S, M S, model directory. Model dosyasından Gauss'u bulalım. Bu dosyaların hepsi tek bir model için aslında. Yani hepsi kendi M D L dosyasına bağlı. Biz bunları herhangi bir program ile açıp bakamıyoruz. Bu yüzden Black Mesa'nın geliştiricisi Crowbar Collective, model dosyası neyi içeriyor görebilmek için her modelin ne olduğunu gösteren JPEG uzantılı görsel eklemiş. Bunları seçip dosyamıza çıkartalım. Şimdi ise bu çıktı aldığımız dosyaları decompile ederek düzenlenebilir hale getireceğiz. Bunun için Crowbar adında bir programa ihtiyacımız var. Bildiğim kadarıyla Crowbar çoğu Source oyununu destekliyor. En azından bu listedeki tüm oyunları. Biz Black Mesa'yı seçiyoruz ve decompile sekmesine geliyoruz. Decompile edilmesini istediğimiz M D L'yi seçiyoruz. Diğer dosyalar ona bağlı olduğu için onlarla işimiz yok. Şimdi decompile edilmiş dosyaları nereye çıkartsın onu seçiyoruz. Ben aynı kaynağa çıkaracağım. Burada sadece reference, mesh, S M D file tikli olsa yeter. Çünkü diğerlerine ihtiyacımız yok. Decompile diyelim. Ve bu kadar. S M D geldi. Geri kalan her şeyi silebiliriz. Bir tek referans için JPEG dosyasını bırakayım. Şimdi S M D dosyasını O B J'ye dönüştüreceğiz. Çünkü Pepakura S M D desteklemiyor. File, Import deyip Source Engine dosyası ekliyoruz. Normalde böyle bir seçenek çıkmaz. Blender Source Tools plugin'i sayesinde çıkıyor. S M D dosyamızı import ediyoruz ve geldi gördüğünüz gibi. Modeli düzeltip öyle çıktı alalım. Pepakura'yı importlarken de modelin hangi eksende olacağını ayarlayabiliyorsunuz. Bu arada File, Export deyip O B J'yi buluyoruz. Sonra çıktı alacağımız konumu seçip exportluyoruz. Tabi önce bir isim verelim. Tau olsun. Dosyamıza geri dönelim. O B J hariç hepsini silebiliriz artık. Pepakura'yı açalım. Sürükleyip bırakmamız yeterli. Bazen Pepakura'yı aktarırken modelden parça ve yüzey siliyor. Onun mesajı, bir önemi yok. Bu da Blender'da zaten yaptığımız şey. Belli bir eksende modeli döndürebiliyorsunuz. Mesela deneyelim. Ok ile işaret edilen yere hangi yüz gelsin? Pembeyi seçiyorum ve pembe geliyor. Gibi. Bu yani. Geri gidelim. Tekrar gidelim. No flip deyip finish'e basalım. Tamam. Bizden ölçeği ayarlamamızı istiyor. Hammer editör'deki bir birim on dokuz virgül sıfır beş milimetre olduğu için on yazıp OK diyorum. yetmiş yedi santim uzunluğunda, otuz santim yüksekliğinde.
Unfold diyorum ve şablon haline getiriyorum. Burada flap'ler var. Onları kapatalım çünkü biz kağıttan yapmayacağız. Zaten böyle bir şey yapmamız çok zor olur. üç D menüden Show Flaps tikini kaldırıyoruz. Şablonları kendimize göre düzenleyip çıktı almamız yeterli. Fakat ben daha farklı bir yol izleyeceğim. Metasequoia dört ile modeli parçalara ayırıp ayrı Pepakura dosyası olarak kaydettikten sonra tek bir dosyaya ekleyeceğim. Bu şekilde Pepakura içinde oluşturduğum bölgeleri istediğim zaman gizleme imkanı veriyor. Tamamen isteğe bağlı bir şey. Siz yapmak zorunda değilsiniz. Ben daha temiz ve düzenli çalışmak için yapıyorum. Nasıl yapıldığında son dosyada örnek vereyim. Import file deyip ayrı kaydettiğimiz Pepakura'yı seçmemiz yeterli. Obje listesine girdiğimizde parçaların hepsi burada. İstediğimi gizleyip istediğim zaman görünür hale getirebilirim. Unfold dediğimiz zaten şablon haline geliyor biliyorsunuz. Öyle yani. Bu video genel olarak oyun içinden model nasıl çekilir ve düzenlenir onunla alakalıydı. İkinci videoda bu modele texture nasıl eklenir kısaca bahsedip modelin elektronik kısmı gerçek hayatta nasıl olacak onu anlatacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.